Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün e, Yay burcu ile devam ediyorum sevgili yaylar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu yay olan arkadaşım. yirmi altı Eylül bir Ekim haftası seni neler bekliyor, buna bakacağız. Sevgili Yay burcum. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bütün abonelerimizin ve beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine kartlarımızı açıyorum. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili Yay burcum. Ee, hmm, şimdi arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da e, Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Hangi niyetle yapıyorsanız niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Evet sevgili yaylar, hadi bakalım. Yine desteleri değiştirdik. Evet Yay burcum. E, kolektife bir bakım olduğunu lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten e, ve Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Kameramızı düzeltelim şöyle. Evet. Sevgili yaylar, ee, bir süre sonra tam olarak net zamanını bilemiyorum şu an ama e, yaklaşık yani en fazla belki bir aydır, belki on beş gündür, tam bir emin değilim. E, kişisel danışmanlıklar kapatılacak. E, o vakte kadar bize ulaşmak isteyen ulaşabilir. Evet, genel enerjine baktığımda Yay burcum bir konuda bağımlılık çalıştırıyorsun. Bu bağımlılık e, umuyorum ki bir insana, başka bir şey de olabilir, başka bir bağımlılık da olabilir. E, birazcık seni zora sokmuş, zora sokacak şeyler yaşamış olabilirsin. E, kişiye bağımlılık da olabilir dediğim gibi. Bu bağımlılık enerjisiyle psikolojik olarak da, e, ruhsal olarak da e, yani <clears throat> stres kaynaklı sağlık sıkıntıları yaşayabilirsin, yaşamış da olabilirsin diyor. Şimdi karşısındaki insanla e, bir takım sert sözler, sert sözler e, konuşulmuş. Karşı tarafta biraz sert e, davranmış, öfke kontrolü olmayan bir insan ve bu e, sende bir psikolojik şiddet olmuş olabilir. Bunun da etkisiyle birlikte çok da derin düşünmenin bağımlılığı da olabilir. Bunun da etkisiyle ciddi bir şekilde e, yıpranmışsın diyor. Ama burada diyor ki e, bir takım kararlar alacaksın Yay burcum. Kendine yönelik, e, kendini düşüneceğin e, kararlar alacaksın dedi. Kafa karışıklığın var, kafa karışıklığından da kurtulacaksın diyor. E, üzerinde böyle bir halsizlik, sıkıntı, stres hissediyorsan sevgili yaylar, birazcık kendine dualar okuyabilirsin, okumalar yapabilirsin. Enerjin düşmüş, e, negatif enerji, blokajlı göz nazar da olabilir. Bunlara gelmiş olabilirsin. Biraz etkilenmişsin diyor. Öncelikle bir arınma çalışması yap arkadaşım. Sonrasında belli başlı kararlar alıp e, yolunu, yönünü Belirlemeye çalış diyor. Çünkü burada e, aklındaki kişi de seninle alakalı bir konuda kararsız. Sen de onunla alakalı bir konuda kararsızsın. Bu enerjinin etkisinden dolayı bunu yaşıyorsunuz dedi. E, biraz okuma yaparsan inşallah kendini şifalandırırsan bu kararsızlıktan sen de kurtulacaksın. Aklındaki kişi de kurtulacak olarak veriyor. Evet sevgili Yay burcum, klasik tarot bizim için ne verecek bakalım. Para kraliçesi, para üçlüsü, İmparatoriçe, Asa şövalyesi, Kupa ası, para kralı ve Azize. Evet, bu kısımda enerjisi tutan Yay burcum burada e, merkezde tutkuyu verdi. Şimdi şu taraf aşkla alakalı diyor. Öncelikle burada tutkuyu verdi, kalbin şifalanıyor ve Azize kartı, beklediğin bir haber var. Bu haber sana geliyor dedi arkadaşım. Beklenen haberin gelmesiyle de bir gönül rahatlığı yaşayacaksın diyor. Ama şu tarafa baktığımda işbirliği içerisinde bir işin üstesinden geleceksin dedi. Ee, çaba sarf ettiğin, gerçekleştirmek istediğin bir iş varsa e, ya da e, çaba sarf ettiğin ve almak istediğin bir para varsa, çünkü burası maddiyatla alakalı, birilerinden destek alarak bu problemin üstesinden geleceksin ve sonrasında maddi anlamda da bir bolluk olacak diyor sevgili yaylar. E, konfor alanı genişleyecek, rahatlayacaksın. E, daha rahat bir enerji içinde olacaksın diyor. E, aslında bir de şu tarafta şunu da söylüyor arkadaşım, aklındaki kişiden haber gelecek dedim ama burada birazcık sahiplenerek gelecek bu kişi. Yani sen hala benimsin, gidemezsin, bitemez gibi birazcık da özgüveni yüksek bir şekilde gelebilir ama nasıl gelirse gelsin kalbin şifalanıyor zaten. Çünkü kişi barış isteyerek gelecek diyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Güç kartı, asa altılısı, kılıç dörtlüsü, aşıklar, kupa kralı, mahkeme ve kule. Bu kısımda enerjisi tutan sevgili yaylar şimdi de merkezde aşıkları attı. Yani yay burcum. Ee, seçim yapılıyor, tercih yapılıyor. Yani onu seçiyorsun, aklındaki kişiyi seçiyorsun. Ee, çünkü kişi sana gelecek, burada kalbini kırmış. Şimdi bana diyeceksiniz ki abla hep mi aşk? Kolektifte çoğunlukta aşksa burada aşk çıkar. Evet, kalbi kırılan bir yay burcum var. Kendi içine dönmüş, yıkım yaşamış zaten. Ee, ve birçok konunun da muhakemesini yapıyor, çözmeye çalışıyor, aydınlanmaya çalışıyor diyor. Ancak burada bir kararsızlık içerisindesiniz arkadaşlar ve bu kararsızlığı aklınızdaki kişiyi seçerek sonlandıracaksınız diyor. Ee, o size bir el uzatacak ve siz de onun uzattığı eli tutacaksınız diyor arkadaşlar ve o kişinin gelişiyle de kendini daha güçlü hissedeceksin diyor arkadaşım.
Devam edelim. Kılıç dokuzlusu, adalet, para ası, para ikilisi, kupa prensi, kupa üçlüsü ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlar burada e, bir işin başlangıcı var ama öncesinde bir ayrılık yaşamışsın. Muhtemelen işten çıkmış olabilirsin. Çünkü kaygı, endişe çalıştırıyor da olabilirsin ama çalıştırdığın kaygı ve endişeyle işini kaybetmiş ya da işten çıkmış, ayrılmış olabilirsin. İstemediğin bir durumun sürecin içine girmişsin diyor e, ve bir dengeni yitirmişsin dedi. Ancak burada e, adalet söz konusu olacak dedi. Haksızlığa uğramış da olabilirsin sevgili yaylar. E, hak, ida-, ilahi adalet yerini bulacak ve senin için tekrardan bir başlangıç veriyor arkadaşım. E, biraz kötü bir ayrılık olmuş olabilir. Belki beni izleyen arkadaşım e, hiç güzel çıkmadım, o işten geri gidemem de diyor olabilir. Ama oradan size uzanacak bir fırsat olacak. Size gelecek bir fırsat olacak. E, üçüncü, dördüncü kişiler araya girebilir. Size bu haberi getirebilir. Tekrardan da başlangıç olacak olarak veriyor. Birazcık etrafa koşturan bir tarafın var. Ee, birçok kişiye yetişmeye ya da birçok kişiye şifa olmaya çalışan bir insansın. Ama burada diyor ki bu döngüde birazcık kendini düşüneceksin Yay burcu. Birazcık önceliğin kendin olacak artık diyor. Peki sevgili Yay burcum, diğer destem sizin için ne verecek bakalım. Evet, haydi bakalım yıldız. Dur. İnanç. İşbirliği. Çok güzel. Şifa olsun inşallah. Gerçek aşk. Hop. Şu iki kart düştü, alalım onları da. Zaten bir kart daha alacaktım. Çok güzel ya. Tutkuyu verdi. İz peşinde. Şimdi sevgili Yay burcum, burada e, seni yoran insanlar var ya da her şeye koşturuyorsun dedim ya, e, kullanan insanlar da olabilir. Bir dur diyeceksin artık diyor. Bir dur diyeceksin. E, işine yaramayan insanları bir artık bekleteceksin diyor. Birazcık kalbinde kırgınlık var ama burada lütfen evrene inan. İnan ki güzellikler hayatına gelsin dedi arkadaşım. Ve burada açık fikirli ol, insanlarla işbirliği yap, her şeyi tek başına halledemezsin. Bunun için çabalama, kendini yorma. Ve sadece lütfen yıldızlara hedefle. Mevcut elinde olan durum her neyse onunla yetinme. Daha iyisini, daha fazlasını istemeyi dene. Çünkü istediğini elde edeceksin ve bunu hak ediyorsun dedi. Ee, ve sevgili yaylar, ee, burada diyor ki kolektifte çoğunuz sınırlarınızı kaldıracaksınız. Ee, ister ilişkiye dair, ister işe dair genel hayatınıza karşı koyduğunuz bir takım sınırlar var. Şu olmaz, şu yapılmaz, bu mümkün değil gibi. Burada diyor ki sınırlarını ortadan kaldıracaksın ve zirvelere ulaşacaksın dedi. Ee, ve burada bir kafanı karıştıran bir durum var. Onunla alakalı da bir merak içerisindesin. Bir haber almaya, bir iz bulmaya çalışıyor olabilirsin. Hiç çabalamayacaksın. Şimdi senin iz bulmaya çalıştığın konuyla alakalı diyor. Aslında zaten bir şeyler önüne gelecek dedi. Ve burada e, gerçek aşk kartını veriyor arkadaşlar. Kalbinizi açmanın zamanı geldi. O duygusal durumu yaşamanın zamanı geldi diyor sevgili yaylar. Ee, ve tutkuyla harekete geçecek olan bir ilişkinin varlığını söylüyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.